Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, Nûh'un Gemisi Kur'an sohbetlerimize hoş geldiniz. bin dört yüz kırk altı, evet, Hicretin bin dört yüz kırk altıncı yılının Ramazan ayındayız. Çok şükür Rabbimiz bizi Ramazan'a ulaştırdı. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı oruçlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar. Taha suresinden başlamıştık önceki sohbetimizde. Devam ediyoruz Taha suresine. altıncı ayet etkili finaliyle bitirmiştik sohbetimizi göklerde ve yerde. Ve bunların arasına ve toprağın altına ne varsa hepsi ona aittir diyerek bütün bu mülkiyetçi anlayışı yerle bir etmişti Kur'an-ı Kerim. Ondan bahsetmiştik. Ekoloji eylemlerimizde bu ayeti pankart olarak kullanmamız gerektiğinden bahsetmiştik. Efendim, ee, insana ait, sadece insana değil, bütün hayvanata, tabiata, börtüye, böceğe, her türlü insan dışı varlığa da ait toprağın, göllerin, ırmakların, denizlerin, havanın, efendim bitkilerin, her şeyin arkadaşlar sahibi Allah'tır ve eşit bir şekilde kullarına, yarattığı varlıklara ikram etmiştir. Birileri bunlara el koyamaz. Kapitalistler günümüzde bunlara el koyuyor. Neoliberalizm, mesela Anadolu örneğinde olduğumuz gibi, örneğinde gördüğümüz gibi delik deşik ediyor bütün tabiatı. Hani Afrika'yı falan bilin işte, elmas madenleri falan. Hem o halkı sömürüyorlar, hem onların elindeki o tabiat unsurlarını, varlıklarını, zenginlikleri çalıyorlar. Birkaç kere sömürü düzeni ihdas ediyorlar. Tabiatı da arkadaşlar mefluç bir halde bırakıyorlar. O zaman Allah burada bir meydan okuyor arkadaşlar. Yani siz kiminle karşı karşıya geldiğinizi iyi idrak ettiniz mi demek istiyor. yedi. Sözü ister gizle, ister açığa vur. O insanın gizli düşüncelerini de bilir, gizlinin gizlisi duygularını da. O, yani Allah, insanın gizli düşüncelerini de bilir, gizlinin gizlisi duygularını da. Şimdi burada başka bir meydan okuma var. Başka bir mukayese var kıymetli arkadaşlar. Başka bir mukayese. Nedir o başka mukayese? Her zaman anlatıyoruz ya, bir gözetim toplumu zaten. Teorik olarak bu mevzularla ilgilenenler bunlara aşinalar. Ne yapıyor?
Egemenliği altına almak için küçük yaştan itibaren hem kendi kurumlarında işte eğitiyor, okutuyor, sonra hastanesinde, kışlasında, şurada burada hizaya sokuyor, biçimlendiriyor. Bir torna tezgahları silsilesinde, evet yani torna tezgahları silsilesinde bu işlemleri yapıyor. Şimdi her yere kamera koyuyor. Onu bir biçimlendirdi, takip. Onun içine çipi yerleştirdi. Ya şimdi insanlar diyor ki ya o efendim işte insanlara çip takılacakmış. Ya kardeşim sana çip takılmadı mı yani? Hı? Allah aşkına sen kendine takılan çipi bir fark et. Sen ilkokula gittin, bu resmi ideoloji dediğimiz torna tezgahına dahil oldun. Oradan dünyayı anlama biçimlerini, onların anlama biçimlerini deruhte ettin. Hayata öyle baktın. Modern medeniyete öyle baktın, İslam'a öyle baktın. Kitaba, Kur'an'a, dine, toplumsal ilişkilere öyle baktın, bakmadın mı? Resmi ideolojinin o paradigması sana enjekte edildi, edildi. Her tarafına çipler, bütün zihin, gönül, kalp dünyana yerleştirildi. Ve sen o çiplerle yönlendiriliyorsun. Ama farkında değilsin, o maddi bir şey değil çünkü. Düşünce dünyana nüfuz etti. Bütün karakterini şekillendirmene efendim sebebiyet verdi. Siyasal, dini tercihlerin nasıl ortaya çıkıyor? Yani ne kadar arınmaya çalışsan bile bazı insanlar tabii onu fark ettiler. Değişik iman ve ideolojilere yöneldiler. Ondan kurtulmaya çalıştılar. Lakin gelin görün ki en az seviyede bile bazı kalıntıları geride hakikaten kaldı ve ona bazı şeyleri ne yapıyor arkadaşlar? Şeytanın böyle vesvesesi gibi efendim hatırlatıyor. Başka uygun bir kelime vardı aslında da o aklıma gelmedi. Ha, telkin ediyor. Bir de bu yetmedi. Kameralarla, dijital takip sistemleriyle, kamera sistemleriyle, şununla bununla sizi kontrol etmeye çalışıyorlar. Ama Allah sizden diyor çok çok daha başka bir yerden sizi takip eder. Kafanızdan geçirdiğiniz düşünceleri Bu gizli düşünce tabii, yani kimseye söylemiyorsun. Yetme. Gizlinin gizlisi. Olanı da bilir diyor. Yani siz tamam bir takım işler yaptınız ve bu işler neticesinde insanları takibe çalışıyorsunuz ama Allah diyor sizin her şeyinizi, kafanızdan, yüreğinizden, kalbinizden, gönlünüzden geçirdiklerinizi bilir. Siz onunla egemenlik e, zemininde yarışamazsınız. Böyle bir şansınız yok. Allah ki kendisinden başka tanrı olmayan odur. En güzel, en yüce nitelikler onundur. Yani ondan başka tanrı yok, otorite yok. Arkadaşlar şu tanrı filan yani şey geliyor insanlara. Bu da gacır gucur edip duruyor ya. Yani e, lütfen böyle Mekke müşriklerin üç beş ağaçtan taştan yaptığı putlar sadece gelmesin aklımıza. Bütün otoriteler, değer verdiğimiz, hayranlık duyduğumuz bütün otoriteler, bütün siyasal yapılar, teknolojik unsurlar neyse artık. Musa'nın başından geçen olaylardan haberin var mı? Aa ne güzel ya. Yani çok güzel değil mi? Sesleniş. Müthiş. Evet. Ne, ne diyor? Ve hel, evet. Etâke hadîsü Musa. Vay be. Tabii e, yeni yeni anlatıyor, böyle bölüm bölüm anlatıyor. İster istemez. Evet. Ya işte Mekke döneminin evet ortaları gibi. Hani o uzakta bir ateş görmüş ve ailesine siz burada bekleyin, ben bir ateş gördüm demişti. Belki size oradan bir tutam kor getiririm. Yahut orada ateşin yanında bir yol gösterici bulurum. Vay! E gece soğuk, karasal iklim, çöller. Bir yandan soğuk bir ateş getirecek, ısınacaklar. Bir yandan da onunla anlıyoruz ki yollarını bulacaklar.
Çünkü yahut orada ateşin yanında bir yol gösterici bulurum diyor. Isınmalar için yol gösterebilir, yolu bulmalar için yol gösterebilir filan. Fakat ateşe yaklaşınca bir ses ona, sürprize bakın arkadaşlar. Lütfen tahayyül edin, gözünüzü kapatın yani dinlerken. Gece ailenizi ilerliyorsunuz çölde Mısır'a doğru. Zifiri karanlık, soğuk. Bir ateş var. Artık gür mü, cılız mı bilmiyoruz. Tabii Musa da ailesinin sorumluluğunu hissediyor. Hemen gideyim diyor, şuradan bir kor getireyim. Kor dediğine göre işte bir ateş yakacak veya yolu görmek için çalıdan çırpıdan yeni bir ateş yakacak ya da ısınacak. Hadi diyor, onu getiremezsen belki bir rehber vardır. Yani bize buraları bir anlatır yani. Nerede ısınacaksın, yolunu ne taraftan bulacaksın. Böyle bir atmosferdesiniz ve siz Musa'sınız, düşünün. Aile bireylerini filan düşünün. Ne oluyor? Efendim, ateşe yaklaşınca bir ses ona, "Ey Musa!" diye seslendi. Vay be. Yani korkar mısınız? Kalp krizi geçirip ölür müsünüz? Gayet doğal mı davranırsınız ki? Zor tabii. Benim ben. Senin Rabbin. Orada ne kadar boşluk var bilmiyoruz. Orada anlatmıyor tabii Musa peygamberin duygu dünyasının şaşkınlığını. Öyleyse artık papuçlarını çıkar ve bil ki sen iki kez kutlu kılınmış vadidesin. İki kez kutlu kılınmış vadide. Evet. İki kere kutlu kılınmış anlaşıldığı kadarıyla ilki Allah'ın sesinin işitilmesinden, ikincisi de Hazreti Musa'ya peygamberlik görevi verilmesinden ötürü. Zemahşeri'nin yorumunu almış. Ben seni kendime elçi olarak seçtim. Vay. Müthiş bir hadise. Öyleyse artık sana vahyolunanı dinle. Öyle hiçbir planınız yoktu değil mi? Yani Resul olmak gibi. Bunun okul da yok, diploması falan da yok. Tamamen bir sürpriz, büyük bir sürpriz. Gerçek şu ki Allah benim. Benden başka tanrı yok. O halde yalnız bana kulluk et, bana teslim ol.
Aslında Musa peygamber, yani Şuayb peygamberin yanında kaldığı için bu öğretileri biliyor. Yani benim, ben filan Allah derken de bence e, o background'u, yani o zemini Cenab-ı Allah esas alıyor gibi geliyor bana. Yani e, böyle bir şeye uzak değil. Ama tabii Şuayb peygamberin yanındayken veya oradan ayrılırken peygamber olacağına dair öyle bildirim yok, öyle beklentisi filan yok. Ve beni anmak için salatta devamlılık ve duyarlılık göster diyor arkadaşlar. Bununla salat türünden bütün gerçek ibadetlerin hem temel amacının hem de zihinsel gerekçesinin Allah'ı, onun birliğini, eşsiz ortaksı olduğunu anmak, hatırlamak olduğu belirtiliyor. Evet. İşte tam biz anlatmaya çalışıyoruz, hep namaz diye çeviriyorlar. Yani doğru değil. Düşünün, yani peygamber olarak görevi veriyor hemen namazdan filan. Yani böyle bir şey yok. O kulluk hepsini kapsayan, Allah'ın razı olacağı bir kulluk işleyişi İslami manada. Bir de başkalarının salatı var. Çünkü zamanını gizli tutmuş olsam da herkes hayattayken peşinden koştuğu şeylere göre hak ettiği karşılığı karşılık verilebilsin diye son saat mutlaka gelecektir. Bu da bir temin ediyor. Yani gerekçesini söylüyor arkadaşlar. Neden böyle bir seçim var? Niye ona kullukta, salatta sebatkar olacağız? Ama diyor onu şeyi tuttum diyor, gizli tuttum diyor. Yani söylemesem de diyor o gün gelecek yani. Bunun içindir ki onun geleceğine inanmayıp sadece kendi arzularının, tutkularının peşine düşen kimse seni bu gerçeğe inanmaktan alıkoymasın. Yoksa kendine yazık etmiş olursun. Böyleleri var, bu gerçeğe yabancılar. Kabul etmek istemiyorlar. Kendi heva ve heveslerini ilah edinmişler, tanrı edinmişler. Seni de yoldan çıkarmaya çalışıyorlar. Sakın diyor, yani o insanlara uyup da diyor, bu hakikatten uzaklaşma diyor arkadaşlar. Bizi uzaklaştırmaya çalışan, demin resmi ideolojiden, eğitimden filan bahsettik ya, sonraki kontrol mekanizmalarından ve kapitalizmin türlü çeşit ayartıcılığından. Evet, bütün bunlar bizi yoldan çıkarmaya, aklımızı çelmeye çalışıyor. Arkadaşlar, Ramazan bir direniş ayı, bütün bu sahte düzenlere direniş için bir temrin ayı. Direnişte kalalım. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı oruçlar olsun, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar. Allah'a emanet olun.